Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski oynama oyunları oynayacağız. Bu oyunu test ederken bir sürü bug vardı, o yüzden düzelttim. Yani videonun beş dakikası burada çekti, geçtiği için tekrar çekmek istedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Çok tuhaf oyun. Allah. Her oyunu bir dakika oynayacağım. Sonra size gösterme. Hayır. Neden bir dakika? Bir dakika geçmesini istiyorum artık ya. Sinirim bozuldu. İsterseniz atlayın, istemiyorsunuz. Ya bir dakika atlayın işte. Eğer bu oyunu istemiyorsanız. <sighs> Ben istemiyorum. Neden ben atlayamıyorum? Çünkü bazıları seviyor. Ha, bir dakika doldu. Flying go ay Flying Cat. Flying Gorilla değil.
Flame cat.
Bu şarkı Na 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 na. Bu şarkı yerine neresi? Ve Sonic şarkısı o. Ya bu şarkı <laughs> hangi araçla konuşmuş fikri yok. Hayatımda. Ay. Ke kedi yuvarlanıyor. Kediye bakın. <laughs> Ben bu oyunu neden ya? Ah, tamam. Neyse.
Flame cat.
Lan. Çok tuhaf bir oyun biliyorum. Keşke belirli bir oyun olsa diyeceğim de gözlerimi kapatıyorum, açıyorum. İş adamından kaçma. Your life yazıyordu lan. Ne oldu? Ay bas. Ya iş adamına deyince Roblox tamam. Kaçmam lazım onlardan. Onlar beni kötü. Adamlar yazıyor. Bir işaret ediyor ya sanki. Allah. İkisini aynı anda değil. Aa, my score sonra. Delete my score. Ay! Çok zor. Ya yüksek rekor yapacağım.
Oyun bug yapmadı ama inşallah. Ben aktif adam olduğum için. Ya oha ya, itiyor. Ya ben sana ne yaptım dedim. Aslında onlar yürümüyor bile. O yüzden ona iş adamı sıkıntı. Baksana imzalı. Your life is better. Bu şarkı ama efsane. Bu şarkıyı dinlemek istedim. Bir dakika geçtim lan. Keşke oynamasaydım diyeceğim. İkinci oyun ve az önceki oyunu ben iki, bir dakika birkaç saniye Gold Nigga Right Second. Bakalım. Oha lan neden? Ölürsem ne olur? Ne oluyor ölürsem? Lan! Aa, kapatamadım, neyse boşver. <laughs> Bu oyun efsane. Car Shooter. Ne? Arabalar böyle atlayacak. Allah. Bu oyun çok mükemmel. Oğlum ben bu oyunun ismini görünce korktum lan. Kedi Eater. Kediyi hiç zannettim. Ee,
Meow, meow,
Space'e basınca oğlum ağzım açılıyor lan onun.
Meow, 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 meow.
Ulan yavaş yavaş büyüyormuşuz lan, ben şimdi fark ettim.
Meow, meow, meow.
Arkadaki ses benim şeyimin sesi değil.
Meow, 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 meow.
Lan.
Meow.
Aa, ben bunu şey bilişim dersinde yapmıştım lan, şimdi hatırlıyorum.
Meow. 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 Meow, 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 meow.
Meow. Meow. Meow. Meow. Meow. Meow. Meow. Meow. Meow.
Evet, şimdi bu da The Elevator. Bu aslında eski bir oyun. Size gösterdim mi bilmiyorum. Bu arada ben bu oyunu online yaparım ya. Çok kolay online yapmış. Melim mut. Abi ses kısıyoruz.
My God, is that Freddy Fazbear?
Tamam yeter. Şöyle, aa! Ölünce neden mavi kaldı? Aa, dans edebiliyormuşuz lan Space Bar'da. Ve sesi açayım bari. Take a break. Let's go. Ay yürüyüşü de güzel ha. Düşünsene online'da da böyle bir milyon tane kişi böyle. Ama ben online oyun yaptığımı biliyormuşum lan. Bakın bulut var. Yani online oyun. Dansın dansın dansın. Hadi oynayalım. E, runner'ım. Tamam. Oha lan. Güzel. Artık Tigger'larda bir kişi var. Ne oldu lan? Yeşil adam. Koyunumu değil. Hayır. Kulağımı acıttı. Yeter. Tamam anladık, yardım istiyorsun. Nasıl yardım edeceğiz? Sen oyun... Özür dilerim. Dodge Master nasıl lan? Neden bu kadar fazla canım? Sonsuz. Bekle. Dın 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 dın. Neyse boşver. Ama ya çok usta bir Dodge Master'ım ben. Bakın hiçbiri değmiyor. Canıma bakmazsınız anlarsınız.
İzle. Aha bir dakika tuttu. Ha. Onu. Hayır ya. Heh, tamam geçebiliyormuşuz. Ha. Sen bu ol. Ben. I'm olacağım. Hadi başlayalım. Map'i de değiştirelim. Neyse boşver. Iskaladım. Ya. Atak şansı da yaşıyor lan. Tamam. Aa, hayır ya benim canım neden? Heh. Ya. Ya. Ya oğlum. Ne oluyor herkes ıskaladı. Çok sağ. Eh, tamam. Ya onun o vurdu bir de kritik vurdu. Hı. Ya normal. Let's go.